Lezzeti Yemek YouTube kanalımıza hoşgeldiniz. Bugün sizlere tarhana çorbası yapılışı videosu çekeceğim. Öncelikle malzemelerini saymak istiyorum. Ben tarhana çorbasını etli yapacağım. Şu kadarcık haşlama et. Onu böyle parçaladık, parçaladık. Burada 5 kaşık tarhana var. Şurada 3 diş sarımsak ayarladık. Burada da tereyağı var ve 5 kaşık tarhanaya
5 su bardağı da
et suyu kullanacağız ve tuz kullanacağım.
1 tatlı kaşığı
Öncelikle et suyumu tencereme boşaltıyorum. Et suyu soğuk olsun arkadaşlar. Tarhana topaklanmasın diye. Sonra 5 kaşık tarhanamızı koyuyoruz ve karıştırıyoruz.
Bu senin ismisin.
Arkasından etimizi koyuyoruz. Onu da karıştırıyoruz. Hazırlamış olduğumuz sarımsağı koyuyoruz. Bir kaşık tuz koyuyoruz. Ve tereyağımızı koyuyoruz. Hadi karışsan karıştır. Tüm malzemeleri koyduktan sonra ocağımızın altını açıyoruz. Tarhana çorbamız tam 10 dakikada pişiyor. Hadi ocağımıza koyalım anneciğim. Hadi getir bakalım tencereyi sen. Evet. Böyle koyuyoruz. Ve karıştırarak tarhanamızı pişiriyoruz.
10 dakikanın sonunda tarhana çorbamız bakın fokur fokur kaynıyor. İsteğe bağlı içerisine nane de koyabilirsiniz. Tarhana çorbanızı bu şekilde hazırlarsanız topaklanma da olmaz. Çok lezzetli oluyor. Şöyle bir soru aklınıza gelebilir. Neden salça kavurup daha sonra yapmadın diyebilirsiniz. Ben de reflü olduğu için kavurarak yapılan tarhana çorbaları bir süre sonra yağı yukarıya yukarıya geliyor. Ben de çözümü tarhana çorbasını bu şekilde yapmakta buldum. Sizlerde de reflü varsa bu şekilde yapabilirsiniz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum bırakırsanız seviniriz.